Merhaba arkadaşlar, bugün FNAF 3 oynuyoruz. Hemen başlayalım. Ben bunu aslında başlamıştım arkadaşlar. Ses çok boğuk, boğuk çıktığı için arkadaşlar onu yüklemedim. Neyse, biz hemen başlayalım şu oyuna. Şu kameralara bakalım bir. Tamam, şimdilik bir şey yok. Şimdilik şuraya bir ses ver. Seni de kapatalım. Neyse ki bunda şarj sıkıntısı yok. Aslında ilk gece çok şey olmuyor. Kötü olmuyor. Ama neyse, biz yine de şey yapalım. Oraya buraya ses verelim. Şimdi gelir. Başımıza bela açmasın. Ama yok gibi sanki. Bir daha verdim. Yok ya. İlk gece de yok bu. Aynen yok. Yok. Yani yoksa şu anda ses verdiğimde falan birkaç saniye sonra ekran bozulur. Şuraya bakalım. Yok abi. İlk gecede bir şey yok. Öylesine veriyorum ben. Ben buraları hızlandıracağım. Oh, bitti ya. Yarım saattir bitmesini bekliyorum. Neyse, hemen ikinci geceye geçelim. Dur bakayım, burada sola gitsek ne olur? Gidebiliyoruz mu? Ha, gittik. Nereye gidiyoruz? Ama bizim Chica'nın maskesi. Daha fazla gidemiyoruz. Neyse. Şu şeyleri bassak ne olur? Hiçbir şey olmuyor. Salla.
Sağa gidelim. Nasıl çıkıyor? Burada çok tipsiz olmuş. Bu ne oluyor? Follow me. Tabi efendim. Niye seni takip ediyorum? Aşağı gidemiyor mu? Gidebiliyorum. Bura nere? Boş. Bir çukur falan da olabilir. Bilmiyorum. Heh, ölür tamam. Ben bunun amacını da anlamadım. Neyse. Hemen ikinci geceye geçelim. Seni kapat. Bizim nerede? Şu spagetti. DS izleyenler bilir. Evet, ilk saatlerde çok bir şey yok ama birazdan gelecek bu. Ha, hareket etti. Şuraya ses ver. Nerede abi bu? Şuraya ses ver. Şu an rastgele ses veriyorum ama gelen giden yok. Burada mısın? Yok. Burada değil. Video error. Hadi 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 hadi. Burada mı lan? Şuraya ses ver. Arkadaşlar bu videoya 50 like istiyorum. Bunu da hatırlatayım. Şimdi şuraya bir daha ses ver. Sesi bozmuş bizimki. Neyse. Ne yapıyorsun lan? Kameranın içine ettin. Lan bir havalandırmayı bırak ya. Aa, dur, havalandırma demişken havalandırmaya bakalım.
Tamam, burada değil. Şuraya ses ver. Gelmiş mi? Yok. Ulan bir düzgün kamera takamamışlar ya. Neyse. Şuraya ses ver. Kamerayı yine bozmuş bu. Tekrar ses ver. Yine gelmemiş. Nerede lan bu? Lan ben en son şu önceki kayıt aldığım videoda bozuk sesim olduğu zaman bu herif her yerde dolaşıyordu. Lan kapat. Şimdi ses yine bozuldu. Şunu düzelt. Bizim tipsiz burada. Şuraya ses ver. Ha ışınlan he. Işınlan. Hiç sıkıntı yok. Hiç. Hadi Enderman misin abi sen? Şimdi şuraya bir ses ver. Öf, havalandırmadan mı geliyor bu? Şuraya ses ver. Havalandırmalara bakayım bir. Hayır, niye hayvan gibi havalandırma yaparsınız? Ses ver şuraya. Evet, jumpscare yedik. Ha orada dur. Bak ışınlan, ışınlan, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Işınlan ya. Bir bozulma arkadaş, bir bozulma. Ya git. Bakıcı. <laughs> Ne bakıyorsun lan? Git. Tamam. Hadi bitsin şu gece, hadi. Hadi.
Lan lan lan, dur. Az kalsın kamera yaşı yapıyorduk. Of. Ses ver şuraya. Lan hadi. Vallahi delireceğim ya. Ya bit bit hadi. Bitti mi? Hayır. Ben yavaş çevirince kamerayı. Çok şükür. Çok şükür. Şimdi bir gecede daha deneyelim. Ha, şimdi Bonnie'yiz. Bonnie olarak mı öleceğiz? Gel 1v1 gel. Gel. Adamsan 1v1. Ha, bizim Ferdi'ye ne olmuş lan? Biz de burada öldürecek değil mi? Evet. Buraya gittim. Bam. Bu da gitti. Evet, burada ne yapacağımızı ben de anlamadım. Neyse. Ay, üçüncü geceye devam edelim. Üçüncü geceden. Arkadaşlar part 2 ne zaman gelir hiçbir fikrim yok. Yani yakın bir sürede atmaya çalışacağım. Ne oluyor lan? Ha, bizim Springtrap. Sen şuraya gel. Şuraya geri gelsen. Zaten neyse, ben böyle bunu bekleteceğim. Hadi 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 hadi. Ya bu sesin de süresi var. Ondan nefret ediyorum. Aslında mantıklı olmuş yani. Sürekli bassak oyunun zorluğu olmaz. Basit olur. Tamam. Bir bozulma arkadaş. Gel şuraya. Gelmiş. Şuraya gel. Gelmeyeceğim mi? Gelme.
Ha? Havalandırma, havalandırma, hadi hadi. Tamam. Okey. Nerede gördüm lan az önce? Bir yerde gördüğüm gibi oldu sanki ama. Neyse. Ben şuraya gel. Uzakta büyük ihtimalle ama. Ha, dur dur dur, havalandırma. Net şu an bu havalandırmadan geliyordur. Yedik değil mi? Öldük. Öldük. Ölmedik lan. Şöyle baktık, yok. Şuraya ses verdim. Bu ne oğlum? Dur kapat. Lan korktum. Hadi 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 hadi. Yanlışa bastık herhalde. Neyse. Lan tamam hadi. Phantomlardan nefret ediyorum. Ya şu geceyi de bitireyim. Videoyu bitireceğim. Şuraya ses attık. Dur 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 dur. Hayır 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 hayır. Aynen ışından alıştık. Ses. Bir bozulmasın olmuyor zaten değil mi? Olmuyor. Hadi son 6 aman 3. 3 saat daha bekleyiver. Ölmeyelim. Envici vake. Envici vake. Bundan da jumpscare. Tamam at sen. Sen de at. Sen de at. Lan hayır. Spagetti. Öf. Tamam.
Öf. Kameralarım bozdu. Lan dur. Vent değil. Şuraya bir ses ver. Vent'e bakalım. Ha, boz. Her şeyi boz zaten ya. Hadi hadi. Az kaldı. Yo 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 yo. Gideceğim mi? Gideceğim mi? Tamam abi, ışından ış. Aa, sesi bozmuş. Hayır, hayır, hadi. Öldük. Değil mi? Hadi. Hadi. Öldük mü? Öldük mü? Öldük mü? Ölmedik. Okey. Uf. Ha, öldük sandım ya. Sola doğru koştu oradan. Şuraya bir ses ver. Oh, çok şükür. Çok şükür. Tamam. <laughs> Tamam. Neyse arkadaşlar, biz artık ikincide, neyse şunu da bir bitirelim. Bizim Chica'da. Git abi. Git git git. Hiç oyalanma hiç. Direkt git. Ha, bizim boyun da orada yatıyor. Tamam abi. Oy. Dördüncü geceye geçtik. Ay. Vallahi sıktı. Gerçekten sıktı. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.